ATV'nin reyting rekortmeni dizisi Kuruluş Osman'ın başrolünü üstlenen Burak Özçivit son dönemlerde yatırımlarıyla sık sık adından söz ettirdi. Geçen aylarda oturduğu siteden iki villa daha aldığı yönündeki haberlerle gündeme gelen Özçivit son olarak Bodrum'da yaptırdığı villayla çok konuşuldu. Fahriye Evcen ile mutlu bir evlilik sürdüren iki çocuk babası Özçivit'in çekirdek ailesiyle yaşadığı dört katlı lüks villası ise merak konusu oldu. Ünlü çiftin evini görenler de hayran kaldı. İşte Burak Özçivit ile Fahriye Evcen'in aşk yuvası. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. ATV'de yayınlanan Kuruluş Osman dizisinde Osman Bey karakterini canlandıran Burak Özçivit, mutlu bir evlilik sürdürdüğü meslektaşı Fahriye Evcen ve iki çocuğuyla sık sık adından söz ettirdi. Ünlü oyuncu geçen aylarda ise oturduğu siteden iki villa daha aldığı yönündeki haberlerle gündeme geldi. Yaz sezonunu Bodrum'da açan Özçivit, burada yaptırdığı lüks villayla da uzun bir süre magazin manşetlerinde yer aldı. Tüm bunların ardından ünlü oyuncunun çekirdek ailesiyle yaşadığı İstanbul'daki evi merak konusu oldu. İşte Burak Özçivit'in 4 katlı lüks villası. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.